Frenleri ekstra zorlayan bir etap. O yüzden burada ana konumuz lastikler ve frenleri üzerine. Kolay gelsin.
otuz sağ max iki yüz. Çok uzun sonu dört kısa. Sağ beş buçuk kısa zıplatır elle.
Bence iyi gelecek bayağı.
on, on sekiz, dokuz.
sekiz saniye daha iyi.
Freni siyah sağ beş kısa.
otuz sol dört kayar.
Kolu yapsana Ali. Aynı set devam mı? Ön arka mı? Arkayı sertleştirip öne hiç dokunmayabiliriz.
Aynen evet. yüz.
Bu Ali'nin farkı bu.
Tebrik ederim. Elinden gelen en iyisi.
Türkiye Ralli Şampiyonası'nın üçüncü yarışı için Eskişehir'deyiz. Eskişehir Rallisi klasik parkurunda asfalt zeminde yapılıyor. Bu yarışta hava epey güzel e, başladık yarışa. Gerçek bir yaz yarışı olacak gibi görünüyor. Herhalde bu yarışta hava durumu bizim için pek sürpriz yapmaz diye tahmin ediyorum. Yarışın dün yol keşfi yani antrenmanları yapıldı. Ekipler etapları geçti ve yol notlarını hazırladılar. Dün akşam da yarışın seremonik startı verildi Odunpazarı Meydanı'nda ve yerel halkın da iyi bir ilgisi var yarışa. Şu an yarışın servis alanındayız. Servis alanında Eskişehirspor'un stadyumunun otoparkında kurulu. Aslında son birkaç yıldır da e, servis alanı burada kurulu. Hatta iki bin yirmi bir yılında Transanatolia Rallisi'nin başladığı servis alanı da burasıydı. Eskişehir Rallisi'nde on sekiz tane otomobilimiz yarışıyor. E, yine uzun bir servis alanımız var. Arkamda zaten görüyorsunuz. Bugün dört tane etap koşulacak. iki etaptan oluşuyor bir loop. iki etabı koştuktan sonra öğlen servisine gelecekler ve öğleden sonra tekrardan aynı iki etap koşulacak. Biraz önce pilotlar e, etaba doğru yol aldılar.
Geç sağ beş buçuk iç fren, sol üç buçuk çok.
Bir sıkıntı yokmuş, okeymiş.
otuz nokta yedi bir saniye, sıfır bir yavaş şeyler.
Tamam, şimdi bir daha geldim.
İkinci etapta ama yani kilometrede bir ila iki saniye yavaş kalır şeyler.
Okey. Sen Cem devam.
Sol dört dibi sağ beş buçuk kes.
kırk freni kayar, sağ üç kayar.
otuz sağ altı. yüz. Efe.
Geldi. yedi sıfır sekiz yedi.
İyi bence yine. Ya bu Ali'nin farkı bu. Araba, arabanın. Bir sol yapsana Ali. Aynı set devam mı? Ön arka mı? Nasıl? Öğle servisine girdi araçlar. Yoğun bir öğlen servisi oluyor. Özellikle lastiklere ve frenlere çok yüklenen etap, etaplar var. Yarışın ilk etabı uzun ve çok fazla iniş bölümleri olan bir etap ve geçtiğimiz yıllarda da bu iniş bölümlerde fren noktalarında büyük kazaların da yaşandığı, frenleri ekstra zorlayan bir etap. O yüzden burada e, ana konumuz lastikler ve frenler üzerine şu ana kadar. Öğlen servisi epey hızlı ilerliyor. Arkamızdaki otomobil zaten biz anonsu bitirmeden çıktı. Teker teker yarım saat içerisinde bütün arabalara servisi veriyoruz ve etaplara ikinci geçişe gidiyorlar. Ali şu anda genel klasmanda ikinci sırada. Arkasıyla sadece sıfır nokta iki saniye farklı ama bu etaplarda aslında Fiesta Rally üç ile R beşlerin arasında ikinci bile olmuyor olması gerekiyor. İlk beşin içinde bile olmaması lazım ama e, iyi bir tempoda gidiyor. Efehan da iki çekerde şu anda e, çok istediği tempolara çıkamadı ama şampiyonada yakın olduğu rakipleri şu an ufak tefek sıkıntılar yaşadı. O yüzden iki çeker sınıfında Efehan da iyi bir yerde devam ediyor. En azından bu yarıştan alacağı puan açısından şu anki yerini koruması çok önemli. Biraz sonra etapların ikinci geçişlerinde dereceleri gelmeye başlayacak. Birazdan odaya geçeceğiz ve dereceleri almaya başlayacağız.
Sol dört buçuk çok uzun, sonu dört kısa. Sağ beş buçuk kısa zıplatır elli.
Bence iyi gelecek bayağı.
on on sekiz dokuz.
sekiz saniye daha iyi.
Freni siyah sağ beş kısa elli.
otuz sol dört kayar.
Hemen geç sağ üç artı hızlı.
Kes mıcır genişler yüz.
Ortadan tepeyle sol beş buçuk uzun.
Ee, sonrasındaki kapalı parkta camını değiştirmek istiyoruz. Kural yarışma direktöründen izin almaktan bahsediyor. O yüzden seni aradım. Onayınıza göre biz planımızı yapacağız. Bir tane aracımızın ön camı patladı. Ön cam patladığı durumda servis süresinin üzerine ekstra bir zamanda da ön cam değiştirebiliyoruz. Güvenlikle ilgili bir ekipman olduğu için. Araç e, kapalı parka girdikten sonra da cam değişikliği yapılabiliyor. Ama bununla ilgili yarışma direktöründen onay almak gerekiyor. Şimdi e, onun onayını almak için bir konuşma yaptık. Ona göre onların onayına istinaden biz de e, camı hangi kapalı parkta değiştireceğimize karar vereceğiz.
İnlerde böyle bir hani hareket yapıyordu ya diğer arabalar.
Hı.
Bir onu yapmaya başladı. Böyle sanki lastiğin yanını alıp öyle dönüyormuş gibi. O keskinliğini kaybetti. Acaba tırmanış etaplarından önce arkayla ilgili bir şey mi yapsak? Ee, Arkayı
Ama yokuş yukarıda da e, önü sertleştirmek çok doğru gelmiyor bana ya.
arkayı sertleştirelim.
Arkayı sertleştirip öne hiç dokunmayabiliriz.
A- aynen evet.
Evet, ilk günün sonuna geldik. Akşam servisi devam ediyor. Uzun bir akşam servisi oluyor. Saat üç buçuktan beri devam ediyor. Yani şu anda iki saati geçti. Ufak tefek aksilikler olan otomobiller vardı. Onların üzerinde biraz daha fazla çalışıldı. Yorucu ve uzun bir servis oluyor. E zaten genel olarak herkesin halinden bellidir. Herkes gerçi, gerçi hala koşturma halinde. E ilk günü güzel tamamladık. Özden abim. Dönelim Özden abime. Bak ne kadar güzel tamamlamış. Keyfi yerinde. Aynalı e, gözlük camlarıyla birlikte. Mert de ayakkabısını temizliyor. Evet, debriyaja daha iyi basmak için e, dedi. Gaza basmak için silse daha iyi de, diye bir yorum kattı Özden abimiz. Çok haklı olduğunu düşünüyorum ama ben Mert'in gaza basmakla ilgili bir sorunu olduğunu düşünmüyorum. Özden abi o ayakkabıyı yukarıya belli bir miktarda cırtlıyor. Tam gaz yapamıyor Mert. Yani yorucu ama gördüğünüz gibi keyifli bir günü geride bıraktık. Yarın muhtemelen yine yağmur beklentisi olmayacak gibi görünüyor. Yine sert hamur lastiklerle kuru ve sıcak bir güne devam edeceğiz. Bugünü Ali genel klasmanda ikinci sırada bitirdi. Genç pilotlar ve kendi sınıfı içerisinde de lider şu anda. Zaten hep söylüyorum, kendi yarıştığı otomobil aslında genel klasmanda yarışı kazanacak bir otomobil değil. En üstün bir altındaki sınıf. Ama ona rağmen şu an zirve mücadelesinin içinde, arkasıyla altı saniye, önüyle altı saniye. Yani liderlik mücadelesinin tam merkezinde şu anda. Bir tek Ali değil, bütün sınıflarda yarışan ekipler aslında podyumda veya zirvede. Güzel bir günü geride bırakıyoruz. Yarın sabah kaldığı yerden yarışın son günüyle devam edeceğiz. Ön low speed'i iki klik sıksak mı acaba?
Ön low speed iki klik çıkarsak ama sonraki çıkışta ön low speed iki klik yumuşatıp arka low speed iki klik sertleştirmemiz gerekecek.
Çık. Tamam tamam öyle diyorum zaten. Birinci etap üzerinde ön low speed'i iki klik sıkabiliriz belki. Allah tekerinize taş, camınıza kaput değdirmesin. Var senin.
Hadi kolay gelsin. Evet, Eskişehir Rallisi'nin ikinci gününden herkese merhabalar. Bugünkü girişimizi Kriko ile yaptık. Biraz daha böyle şekilli bir giriş yapmak istedik. Her şey yolunda. Sabah servisine araçlar geldi. Hava iyi, güneş var. Hatta hava sıcak olacak bugün de. Yine sert hamur lastiklerimizi taktık. Biraz önce de ilk otomobiller servisten ilk etaplara doğru gitmeye başladılar. Bugün dün geçilen etapların aslında birebir aynılarının ters geçişleri yapılacak. Ters yöne geçişleri yapılacak. Yine sabah lupunda iki tane etap koşulacak. Öğlen öğle servisine girecek araçlar ve aynı etapları tekrardan koşacaklar öğleden sonra. Dünün sonunda farklar epey yakın bitti. O yüzden ilk etaptaki dereceler podyumdaki mücadeleyi çok belirleyici dereceler olacak. İlk etap epey iniş bir etap. Hatta belki Türkiye Şampiyonası'nın en iniş etabı olabilir. O yüzden Ali'nin orada bir avantajı olabilir R beşlere karşı. Yani avantajı demeyelim aslında. Dezavantajının bir nebze kapandığı bir etap olacaktır. O yüzden ilk etapın dereceleri Ali açısından önemli. İkinci etap epey tırmanma ve hızlı geniş bölümleri tırmanma. O yüzden Ali'nin orada çok iyi bir derece yapması mümkün olmaz Fiesta Rally üçte herhalde. Birazdan ilk etapın startı alınacak. Biz de dereceleri almak için odaya geçeceğiz. Mert de geldi. O da birazdan birazdan etaba gidecek. Bu ne?
Görüşmek üzere. Bu mu? Bur- burnum tıkandı o yüzden.
Ha.
Açılsın diye.
Burnun tıkandı. Anladım. Nasıl açıyor bu?
Şöyle bir açıyor. Hep geniş oluyor burun deliklerimiz ve beynime çok güzel oksijen gidiyor ve daha hızlı gidiyorum böylece.
Ha. Anladım.
Yani kilometrede sıfır bir hızlanıyoruz.
Anladım. Yani o kadar lastik seçimi, şu bu falan, bunlar hikaye aslında.
Tabii canım.
Bir bantla her şey her şeyi çözülebiliyor aslında.
Aynen öyle. Bir bantla her şey çözülüyor.
Rally böyle bir spor. Yani bir burun bantı aslında en kritik e, detay bu sporda ama çoğu kişi kullanmıyor. Mert tabii hani genç bir pilot olduğu için yeniliklere açık ve kendini bir burun bantıyla e, çok başka noktalara getirmenin peşinde.
Evet.
E, peşinde diyelim bence. <laughs>
<laughs> Peşindeyiz. Sadece peşindeyiz.
Evet. Teşekkürler Mert katıldığın için.
Rica ederim.
Görüşürüz.
beş. otuz sağ max iki yüz. Tepeyle sol beş buçuk kırk sol altı.
Yedi sıfır iki sıfır.
Biraz daha iyi olabileceğini düşünüyorum aslında. Muhtemelen fren mren
yedi sıfır iki sıfır.
Hiç sıfır fren problemi değil.
yok burada şimdi frenle ilgili sıkıntısı olabilir. Yani burada Rally üçün yavaş kalacağı pek bir şey yok.
Var mı herhangi bir şey rapor içi?
Freni iyi miymiş?
Okey işareti yapmış, herhangi bir şey söylemiyor.
Tabelada sol beş buçuk. Ara.
Hemen sağ altı yirmi. Sol üç kısa.
Sağ max elli.
On bir, on sekiz, yedi.
Ya bu etapta R beşe karşı mücadele edebilmek mümkün değil baba.
Ben sizi arayayım, siz hiç aramak için uğraşmayın beni.
Merhaba.
Daha sol tarafta
İyi. Biraz önce öğlen servisini de geride bıraktık. Şimdi yarışın son lupu için ekipler tekrardan etaplara gittiler. Bugünün ilk lupunda Ali ikinciliğini kaybetti ve şu anda üçüncülüğe geriledi ama bu aslında beklediğimiz bir durumdu. Çünkü ikinci etap çok tırmanma ve üst kategorideki otomobillerin, yani Rally iki veya R beş diyelim, otomobillerin çok avantajına olan bir etap. İlk etapta en iyi dereceyi yaptı. Etabı kazandı ama tırmanma etapta tabii çok zaman verdi. O yüzden üçüncülüğe geriledi. Onun haricinde aslında temposu ve diğer otomobillerin durumu son derece iyi. Şu an son lupa girdi araçlar artık. Son iki etabı geçecekler ve finish öncesinde kalan son iki etabı sağ salim bitirmeleri için bekliyoruz. Hiçbir sıkıntımız yoktu öğle servisinde. Bugün sorunsuz bir gün olarak geçiyor. Şimdi birazdan dereceleri almak için tekrardan odaya gireceğiz.
Sol beş buçuk iç fren yirmi sağ iki. yüz.
Hemen sağ üç buçuk iç, into sol kes.
Sol altı kırk.
Sol beş kısa iç.
Şu an sıfır altı oldu galiba. sıfır yedi, sıfır sekiz.
on bir sıfır yedi. Tebrik ederim. Elinden gelen en iyisi.
Geçmiş olsun. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Kazanmışsınız gibi varsayıyor. Ellerinize sağlık.
Eskişehir Rallisi'nin sonuna geldik. Servis alanında yavaş yavaş toplanmaya başladı. Çadırlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş iniyor. Bu yarışta hem genel klasmandaki podyum mücadelesi hem de alt sınıflardaki podyum mücadeleleri e, yarışın son lupuna kadar devam etti. Ali genel klasmanda üçüncü sırada bitirdi ama yarışın son gününde de iki tane etap daha kazandı. dört etapın ikisini kazandı. Özellikle iniş etaplarda temposu çok iyiydi Fiesta Rally üç'le. Fiesta Rally Cup'ta da son etaba kadar e, birincilik mücadelesi devam etti. Ant Sunman yarışı iki saniye farkla birinci bitirdi Fiesta Rally Cup'ta. Erol Akbaş son etapta iyi bir atak yaptı ama dokuz saniyelik farkı ancak iki saniyeye indirebildi. Yarışın ilk gününde Çağlayan Çelik bir ufak sıkıntı yaşadı. Ön camı kırıldı servisten çıktıktan sonra ve ön cam kırık bir vaziyette iki etap geçmesi gerekti. O zaman kaybıyla Fiesta Rally Cup'ı üçüncü sırada bitirebildi Çağlayan. Genç pilotlarımız Efehan ve Mert de finişe geldiler e, ve genç pilotlar e, sınıfında ikinci ve üçüncü basamakta bitirdiler. Genel klasmanda Eskişehir Rallisi'ni Ümitcan kazandı. Ümitcan Özdemir Skoda'sıyla. Burak abi de yine Skoda ile ikinci sırada bitirdi ama Ali gerçekten R beş araçları, yani daha üst klasman araçların arasında iyi bir mücadeleyle podyumda kendine yer buldu ki önündeki rakipleriyle zaman farkı sadece on on beş saniye ile bitti yarış. Bu yarış Türkiye Ralli Şampiyonası'nın bu seneki son asfalt yarışıydı. Sonraki dört tane yarış toprak zeminde devam edecek. Şimdi uzun bir sezon arasına gireceğiz. Yaklaşık üç aylık bir boşluk olacak. Türkiye Ralli Şampiyonası'na Kocaeli Rallisi'nden itibaren toprak yarışlarla ve videolarımızla devam edeceğiz. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı, aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Ee, yarışın servis alanında Eş, e, Eskişehir. Eskişehir. Yönetmenimiz Uğur Bey, yardımcı yönetmenimiz Oğuzhan Bey. Kendisi bin dokuz yüz seksen dokuz doğumludur. E, net bir şekilde de bunu <laughs> net bir şekilde de bunu belli ediyor. Keyfimiz yerinde, güneş e, yukarıda. Peki Uğur, bir şey soracağım.
Şarkısını söyler misin?
E, güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın Uğur?
Seni sana bakıyorum.
<laughs> Ya canım ya. Ne kadar ne kadar samimi bir ortamda çalışıyoruz. Kestik.
Arşive ekle.
Kestik.
Bin like gelirse bana pizza ısmarlasın.
Bin like gelmez bu arada.
Tamam, gelirse bana pizza ısmarlayacak mısın?
O yüzden tabii ki ısmarlayacağım. Bin arkadaşını likelattıracağım mı şeye?
Evet. Aynen öyle olacak.
Bundan üç yıl sonra kanal böyle üç milyon olmuş. Aa ulan üç yıl önceki videonuzda bin like için bile şey yapıyordunuz falan diyorlar da hayal bunlar tabii.
Hayır hayır.
Metehan şu an sesi alıyor değil mi? Ha. <laughs> <laughs> Yani kayda giriyor. İnşallah oralara müzik koyar. İyi, iyi senelere kardeşim. Pasta yiyebilir miyiz?
Yiyemiyorum.
<laughs> Yiyemiyor musun? Biraz ses. Kriko. İndir Uğur'cum. Mükemmel.
Kriko'da Uğur Tursun. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin?
Kamerada Metehan, Kriko'da Uğur Tursun. Kast Murat Bostancı. Kapanışı artık lokum gibi yapıyorum. Bir defada.
Lokum lokum.
Yani hiçbir şeyi yapamadığım kadar kapanışı yapıyorum.
üç sezondur kapanışı öğrendik.
Evet, yönetmenimizin yönlendirmeleriyle bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Tekte kapadık.